Oyunla geçirilen zamanın uzun olmasından ziyade bu vaktin kaliteli olmasına dikkat etmek gerekir. Bebekle oyun oynanan zamanda ebeveynin tüm odağının bebekte olması önemlidir. Günlük olarak 15-20 dakika ayrılır ve bu süreçte ebeveyn tüm odağını bebeğe verir, göz teması kurar, olumlu duygular ifade edilir, yüz yüze bir etkileşimde kurulur. Bunun yanında 1 saat, 2 saat gibi uzun süreler bebeğe ayrılır. Ancak bir yandan ebeveyn ev işleriyle ilgilenebilir, telefonuyla ilgilenebilir, maillerine bakabilir. Böyle bir zaman diliminde verimli olması çok da mümkün değildir.